Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebede inşaallahu rahman. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane mikrofon sipariş vermiştik. Birisi geldi. Diğeri de e, bugün geldi. L M birin zaten testini yapmıştık. Diğer e, L M on kalmıştı testi. Onu yapacağız inşallah rahman. İkisini de aynı sipariş verdik. Aynı günde. Önce birisi geldi, sonra da bu L M on. Sonra da bu geldi. Şöyle göstereyim. Evet, hemen hızlı bir şekilde açalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her zamanki gibi kağıtlar. Tabi İngilizce yazıyor. Diğerleri gibi. Kenara koyalım, bunu da kenara koyalım, bunu da. Evet, bu da deri görünümlü. Ama deri değil. Evet. İçinden bir de şey çıkıyor. Başka bir şey değil. Sadece bu şekilde. Bir de yedek. Bu da bu şekilde geldi. Bir tane de mandal göndermişler. Hazır takılı şekilde geldi. Açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun uzunluğu da yaklaşık olarak da bu kadarmış. Bununla bunun arasında bir fark var mı bilmiyorum. Aynı benziyor ama sanki videolardan izlediğim kadarıyla sanki e, bu daha fazla ses veriyordu. Bakalım deneyeceğiz. Bunu bu arada şeyi burada. Şimdi diğer mikrofona önce bununla yapalım şimdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahu azim. Arkadaşlar bu arada saat on ikiyi geçti. Hatta bir de geçti. Bir buçuk saat, saat gece gece kayıt yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi diğerine geçelim. Aynı yere asacağım inşallah. İşte bu şekilde. Bakalım ne olacak. Bunun kablosu yetişecek mi onu da bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım.